Merhabalar dostlar. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş arkadaşlar. Hemen grafiğe geçmeden önce bir haberimize bakalım. Haber ne diyor? Haber saat kaçta geldi? Haber saat arkadaşlar on üç sıfır birde geldi. yirmi yedi sıfır beş iki bin yirmi beş tarihinde. Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi. Flexbus Kamil Koç Otobüsleri A Ş personel taşımacılığı operasyonunun devri ve yeni sözleşme hakkında bilgilendirme demiş. Hemen şöyle bakalım ne diyor. Şirketimizin büyüklüğünü ve karlılığını arttırıcı etki yaratması beklenmektedir. Diyor ki şirketimizin Anadolu illerindeki büyüme stratejisi doğrultusunda Flexbus Kamil Koç Otobüsleri A Ş'nin Bursa, Manisa ve Düzce illerinde yürütmekte olduğu personel taşıma operasyonu devralınmasına yönelik anlaşma sağlanmıştır. Söz konusu anlaşma kapsamında ilgili operasyonun yanı sıra on altı adet on altı servis plakalı serisi tahditli, iki adet seksen bir S serisi Düzce tahditli servis plakası anlatmış da anlatmış arkadaşlar. Bizim için esas buradaki yer şurası. Bu stratejik devrinde dahil olduğu on üç yeni taşımacılık sözleşmesi daha imzalanmış olup şirket cirosuna yıllık kontrat tutarı yaklaşık bir milyon üç yüz bin T L seviyesine katkı gelmesi beklenmektedir diyor arkadaşlar. Bu büyüme Gürsel Turizm'in sürdürülebilir karlılığını destekleyecek olup sektör liderimiz Anadolu'daki yeni falan fıstık anlatmış arkadaşlar. Bakın habere baktığımız zaman aslında bizim için önemli olan rakam şurası. Bakın e, şu ana kadar yirmi yedi Mayıs itibariyle bir milyar yedi yüz milyonluk arkadaşlar bir yeni iş ilişkisi ortaya çıkarılmış bugünküyle beraber toplam yüzde on sekiz nokta elli dört geçen senekinin satışlarını karşılamış gözüküyor. Hayırlısı, biliyorsunuz ki arkadaşlar bu tür e, şirketler, taşımacılık şirketleri yıl sonundaki anlaşmalarla bayağı bir cirolarını arttırıyorlar. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim ama ilk önce bir de grafiğe bakalım. Grafikler arkadaşlar hisse uzun zamandır yukarı yönlü hareket ediyor. Bir düzeltme yapma çabası var ama tabii olur olmaz bir şey diyemem arkadaşlar ama aşağıda şu anda gördüğümüz kadarıyla iki yüz yetmiş bir yetmiş beşin altında kapatması bizi biraz sıkıntıya sokabilir. İlk desteğimiz iki yüz elli, ondan sonra köprüden önceki son çıkışta yüz yetmiş beş olarak karşımıza duruyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.